Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir kek tarifiyle geldim. Lezzetli olduğu kadar da zahmetsiz. Bütün malzemeleri aynı anda atacağız. Çırpıp pişireceğiz inşallah. Ganajını da beyaz çikolatayla yaptım. Hemen tarifime geçiyorum. 3 tane yumurta beyazı, 1 çay bardağı şeker, 1 çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı mısır nişastası, 1 su bardağı unumuzu kabımıza alıp çırpmaya başlayacağız. Yumurta beyazı kullanmamın sebebi kekin daha beyaz gözükmesi için de. Siz yumurtanın sarılarını da eklemek isterseniz eğer 2 yumurta ekleyebilirsiniz. Bütün malzemelerimizi mikserle çırpmaya başlıyoruz. 2-3 dakika en az çırpıyoruz. Çırptıktan sonra kabartma tozu ve vanilyayı da ekledim. Tekrar karıştırıyoruz. Vanilyayı önce de ekleyebilirsiniz. Hiç fark etmez ama kabartma tozu mutlaka en son ekliyoruz. Çünkü yumurtalarla şekeri ayrı köpürtmeden, unumuzu elemeden eklediğimiz için kabartma tozunun en etkin zamanını yakalamamız gerekiyor pişerken ki kabarsın kekimiz. Bu yüzden en son ekliyoruz. Bu her kek için geçerlidir. Yani aceleniz varsa, un elemediyseniz veya yumurtayla şekeri çırpacak zamanınız yoksa mutlaka kabartma tozunu en son fırına atmadan hemen önce ekleyelim ki daha iyi kabarsın. Bu arada kekimizin kıvamına dikkat edelim. Diğer keklere göre biraz daha koyu yaptım ki ıslatırken rahat ıslatalım. Çok yumuşayıp dağılmasın. Evet, kekimiz 180 derecede alt üst ayar fansız şekilde 20 dakikada pişti. Fırınınıza göre süre değişecektir tabii ki. Şimdi ganajımıza geldik. Bir paket krema artı 5 yemek kaşığı krema daha ekliyoruz cezvemize. Ocağa alıyoruz. Ocakta sadece ısıtıyoruz. Kaynatmıyoruz kesinlikle kremamızı. Kenarlarından hafif böyle köpükler oluşmaya başladığı anda alalım. Sıcağıyla hemen çikolatalarımızı kremanın içine alıyoruz. Eriyene kadar karıştırıyoruz. 160 gram beyaz çikolata kullandım ben. Şimdi kekimizi ıslatacağız. Yarım su bardağı süt, 200 mililitrelik bardak olsun. 2 yemek kaşığı krema, 1 çay kaşığı dolusu da toz şekeri karıştırıp kekimizi ıslatıyoruz. Kek harcını biraz koyu yapmamın sebebi de buydu. Islatırken rahat ıslatabilmekti yani. Çünkü kekimiz böyle pamuk gibi puf puf bir kek olsaydı eğer bu şekilde bu kadar sütle ıslattığımızda dağılma ihtimali vardı serviste. Şimdi böyle anlattım ama çok sertmiş gibi anlattım. Öyle değil, normal bir sertlikte, hazır kekler kıvamında diyebilirim. Evet, şimdi ganajımızı döküyoruz. Bu şekilde sıvı halde şu an ama buzdolabında beklettiğimizde çok güzel bir kıvam alıyor. Zaten sonunda da göreceksiniz. Pastalarınızda da kullanabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oldu.
Evet, buzdolabında en az 2 saat bekletiyoruz. Sonra servise geçebiliriz. Çevremde sadece kakaolu kek tercih edenler bile bu keke bayıldı. Gerçekten sizin de çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Eğer denerseniz mutlaka bana yazın. Çok merak ediyorum görüşlerinizi. Diğer tariflerimden haberdar olmak isterseniz eğer abone olup bildirimlerinizi açın lütfen. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.